Merhaba Esra Hanım.
Merhaba.
Velayetin kime verileceğine nasıl karar verilir?
Bu davalarda temel olarak göz önünde bulundurulan kriter çocuğun menfaatidir. Kimin çocuğa daha iyi bakacağı, kimin daha istikrarlı bir hayat sağlayabileceği, psikolojik gelişimini daha iyi destekleyebileceği gibi kriterlere bakılır. Bunun yanında yaş da önemli bir kriterdir. Şöyle ki sıfır üç yaş arası çocuklar temel bakım ihtiyacı bulunduğundan dolayı anneye verilmektedir. Daha büyük çocuklarda ise çocuğun okul durumu, sosyal çevresi ve çocuğun kimde kalmak istediği gibi hususlar da göz önünde bulundurulur. Bunların yanı sıra maddi, ekonomik durum etki etmemektedir velayet kararı verilmesinde. Zira velayeti almayan tarafın nafaka yükümlülüğü söz konusudur.
Peki ortak velayet alınabilir mi?
Türkiye'de ortak velayet istisnai bir durumdur. Boşanma davalarında velayet genel olarak tek bir ebeveyne verilmektedir. Ancak anlaşmalı boşanmalarda eğer taraflar bu hususta da anlaşabiliyorlarsa ortak velayet verilir ve böylece çocuğun çocukla ilgili alınacak kararlarda ebeveynler birlikte karar verirler.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.